Evet, biz yine Atom'dayız. Değil mi?
Hello.
Yanımda çok tatlı birisi var. Bu gıyık gıyık ses bizim salıncaktan geliyor. <laughs>
Karşıda bacakları üşüyen sanırım bir çocuk var. <laughs>
Özge selam selam şey yap, el salla. Selam yolla diyorum, selam.
Selam selam Özgür.
Aleyküm selam. <laughs>
İçeride aşağıda bir selocanımız var.
Aynen, biz şimdi sıcak çikolata ve kahvemizin gelmesini bekliyoruz.
Memo Chan'dan haber yok, gelmedi.
Evet, Canar'a evet haber yok. İşi varmış.
Zeytin diye bir yer var burada.
Hı hı.
Çok tatlı çalışanları var. Kadın bize baklavalı eti miydi?
Çokonat.
Çokonat. Onu ikram etti ya.
Dedik ki kasada çokonat dedim, aa dedik baklavasını çıkartmış. Kesin var ya bunun tadı güzel değildir diye muhabbet ediyorduk. Sonra kadın ben de dur bir deneyeyim dedi. Açtı, sonra bize de verdi böyle. Biz böyle aşırı mutlu olduk.
Vay ikram. Üçümüz de yedik böyle parça parça yani. Çok tatlılar.
Parasını da almadılar, ikram ettiler. Bizim de çok hoşumuza gitti.
Evet ben evet dedik biz işte verelim yine de. Ay saçmalamayın ikram dedi böyle. Çok tatlıydı kadın.
Bugün Pelin çok mutlu çünkü Baldur's Gate 3.
<laughs> Game of the Year aldı.
Bak bak tipe bak.
Dünyanın en güzel oyunu. Kesinlikle hak ediyor. Oyunu oynamayanlar laf etmesin.
Ya aynen öyle. Pelin kendi evladı birinci sınıfta böyle okuma bayramında en iyi okuyan çocuk seçilmiş kadar mutlu.
Ben kazansam bu kadar mutlu olurum. <laughs> Bir de bugün Koreli'ye gidiyoruz sonunda.
Evet, sonunda benim beleş kimbabımı yemeye gideceğiz. <laughs> Instagram'da Kore'nin hesabına çekilişte kimbap kazandım ama hala gidip yemedim. Bugün gidip kimbabımı yiyebiliriz artık.
Değil mi Özgür?
O 10 kere söyledim ya.
Beleş kimbap kazanmış.
Masanın ortaya bir söyleriz, bir tane kimbapımız da var arkadaşlar.
Oh, ben şey de istiyorum. Neydi o? Tek mi?
Evet. Aynen.
Onu istiyorum ben.
Tteokbokki miydi öyle? Tteokbokki miydi öyle bir şeydi.
İlk bak sonlara doğru hep bayıyor beni. Ama başlarda çok hoşuma gidiyor.
Evet ya. Ben bir iki tane alıyorum, gayet yeterli geliyor ama bir tabak fazla olur.
Bak zaten 5 kişiyiz. Bir tane alalım işte.
Aynen.
Tamam işte.
Gayet yeter.
Mükemmel.
Zaten Selahattin'e yine o acıldan söyleyelim. Vampirliği cehennem kapısı. Selahattin yiyor ya.
Selahattin 7. Kahramanmaraş'ta 7 yani.
Yani geçen gittiğimizde garson getirirken bile şey dedi böyle. Abi bunu kim sipariş etti? Ben taşırken kokusundan yandım falan <laughs> yaptı böyle.
<laughs> Hepimiz yedik. Özgür en son ağlıyordu.
Ben yemedim. Ben o gün de yemedim.
<laughs> Zeynep yemedi. Ben bir nebze dayandım.
<laughs> Özgür'ün ağladığı an çok komikti ya.
Ama Özgür bayağı ağladı yani.
<laughs> Yapıyor böyle tavuğun acısından. Öyle bakalım, bugün çıkışta da oraya gideceğiz. Şimdi Atom'a geldik, çalışıyorduk, mola verdik, kahve almaya geldik.
Akşam da ben Zeynep'e gideceğim.
Oh!
Oo!
<laughs> Özür dilerim. Evet, akşam da Pelin bana gelecek. Öyle. Bu kadar. Günlük vlog. Şimdi bu videonun devamında muhtemelen Atom'u göreceksiniz. Sonra Koreli'yi göreceksiniz.
Aynen büyük ihtimalle. Öyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Beğenmeyi unutmayın.
Evet. Bildirimleri açın.
Evet, biz hala çalışıyoruz.
Aynen. Vurduğu adama o etki yapacak.
Atomdayız. Pisu neler yapıyorsun? Anlat bakalım.
Bir tane goblin çizmeye çalışıyorum.
O her zaman o evrensel bir kural. O hep sıfırlanıyor. O her zaman sıfırlanıyor.
Herhalde oluyor ama bir türlü kafasına ikna olamadım.
Veya tam aksi mesela defans down var, iki defans down yapınca sıfırlanmıyor. Up yapınca sıfırlanmıyor.
Daha güzel yapabilirdim ama yapamadım.
O her zaman öyle. Ya onun sistemini öyle oturtsan.
Acaba ben bu işi bırakmalı mı? Az sonra.
Eksi sıfır azalır, artı sıfır azalır.
<laughs> Sonra dıdım dım dım yüze zoom. 600 kere yüze zoom.
Şeyi çözemedim. Hani hangi tur azalacaklar, hangi tur artacaklar?
Devam edelim. Yok arkadaşlar. Dolap kalmadı.
Onu çözemedim. Ebele hübele. Şimdi mesela şöyle bir sorunumuz var. Nasıl anlatayım? Bak şimdi şöyle. Ben sana düşman atak down yaptım, atağını azalttım. Mantıken bunu işe yarayabilmesi için kendi turunda devam ediyor olması lazım. Ben bunu yaptıktan sonra azalmaması lazım. Turundan sonra diyorsun.
Hı, merhaba.
Vlog.
Vlog mu?
Tamam ama şöyle bir sorun var. Düşman kendine atak up yaptığı zaman, yani atak sırası,
Tutorial izliyorum. Acı çekiyorum. Evet.
Bu kadar.
Bu kadar.
Ne kadar ilerledin peki?
pardon defans değil mi?
Ne yaptın bugün?
Pardon defans defans.
Bugün evet çok ilerlemedim.
Şöyle defans up yaptığında
Karakter hareket
Özgür.
kendi turundan sonra tekrar
ettiriyor.
Çift dur, görünüyor mu?
bir işe yaramıyor.
Evet.
Aa, ama dur.
Çift böyle çalışıyor.
Sonraki tur azalmak zorunda.
Kodda hata var.
Farz edelim düşman kendine bir defans up yaptı.
Ama neyse şu hareket ediyor işte. Acı çekiyorum.
Aynen.
Teşekkürler.
Bugün mutluyuz çünkü
Yanağım şiş.
Onu çözemedim yani
Koreli.
nereye gideceğiz?
nasıl yapılır çözemedim.
Koreli.
Kore'ye gideceğiz çünkü. Geçen hafta Özgür'ün dişi ağrıyor diye çorbacıya
Evet.
Zaten azalacak.
gitmiştik.
Belli olmuyor ya.
<laughs> Bence çok belli olmuyor
Onda sorun yok. O öyle olacak.
Çok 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 az.
ya. Çok az.
Defansta sorun oluyor.
Çok az. Çok az.
Geçmiş
Abi sıkıntı yok.
Defansı
Ağzımı açabiliyorum.
olsun ama ya.
sonraki turda her türlü devam etmesi lazım.
Bence gayet iyi.
Düşman için de senin için de.
İyi iyi.
Up da olsa down olsa fark etmez.
Atomun içinde göstereyim böyle.
Defans hep devam ediyor olması lazım.
Ofisler var.
Şimdi orada defans farklı işliyor, atak farklı işliyor şekli yaparsak hesaplaması zor olabilir oyuncu açısından.
Ben de bugün Pisu'nun yaptığı eskizlerden birini animasyon.
O, oynayan kişi açısından zor olabilir onu.
<laughs> Animasyon verdim Pisu'nun eskizlerinden birini.
Burada iki tane aklıma yöntem geliyor.
Bir de obje çiziyorum çöl için.
Bir, bunlar turlu olarak işlemeyecek.
Ben de göstereyim. Herkes gösterdi madem.
Atak down her saldırıdan sonra azalacak. Defans down her saldırı yediğinde azalacak.
Böyle şöyle objeler çiziyorum.
Aynen. Tam tersi.
Bunları ben çizdim. Şunlar da eskizler. Birazdan onları da boyayacağım. Şu tekinin boyaması eksik kalmış.
Oynanış açısından karmaşık olma ihtimali var.
Böyle objeler çiziyorum oyun için. Öyle.
İkinci seçenek bu sistemi düşmanın
Bye bye de Pisu.
Görüşürüz.
aleyhine olacak şekilde.
İlerleyen dakikalarda Koreli'yi göreceksiniz. <laughs> Sonunda geldik Koreli'ye. Ya fotokopi var.
Ne?
Evet.
Abi ne yaptınız?
Ben istedim.
Mutluyuz. Ulti acıkmışız. Masaya ne geliyorsa anında yediğimiz için biraz şey oluyor. Masaya yeni bir şey getirdikleri anda biz
Göğüs abi.
Göm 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 göm.
boş bir tabak veriyoruz. Bir tık pirana gibi bir masayız.
Ya gördüğün her şeyi ye.
Öyle.
Tabaklar hariç.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, Zeynep. Merhaba de. Merhaba. Buranın ismi Toy Toy.
Hayır deme.
Oradayız. Evet. Memo Çan, Özgür Çan. Başka kim yok? Ha, Selin. <laughs> Bu tarafı çekiyor.
Ben yokum.
Evet. Korelee de yedik yani. Hani Koreli'yi yedik yani. Tatmadığımız şey kalmadı. Bunun üstüne ne iyi gider dedik? Kahve. O yüzden biraz da kahve içelim. İşte son havadisler neymiş onları öğrenelim diye düşündük. Zeynepciğimiz. Evet, selam.
Selam.
Mehmet. Neyse.
Bu kadar.
Bu kadar.
Metroya göre daha uzun. Oha.
Şaka gibi wake up
300 kişi sıra böyle. 300 kişi sıra.
Çok komik acete sıra ya.
Yani şey komik. Diyorsun ki ilk duraktan bineyim. Hani oturmuş olayım.
Evet, en göreyim.
Teknokent'e gidiyorsun. Teknokent'te 500 kişi sıra var. Hani öyle hala.
Sanki eski şey kameralardan tutuyor.
Ya ama çok güzel bir şey yapıyor Zeynep.
Şey değil mi?
Çok fazla anı biriktiriyor videolarda.
Arkadaşlar çok daha güzel özelliği var. Göstereyim mi şimdi?
Yani biz de göreceğiz şimdi kendimizi.
Mesela diyelim ki atıyorum ben masayı çekmek istiyorum diyelim, tamam mı? Ama böyle nasıl bakayım? Burada hemen tuşu var. Basınca ekranı buraya kaydırıyor. Mesela masayı çekiyorum.
Ya çok güzel. Ya biz geçen işte annemlerle şey açtık.
Teknoloji.
Böyle eski videolarımızı falan açtık.